Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Videoyu sonuna kadar izlemeyi ve like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler.
Bu iki pozisyonu konuştuk, görüşleri söyledim. Cornelius'a yapılan o ayak derbisi penaltı. İlki bence ağır yani. Faul olarak da ağır, sarı olarak da ağır benim görüşüme göre.
Hı hı.
Ama diğer taraftan nasıl etkili de gelelim. Bir hakem var.
Ha, Gustavo'nun gördüğü sarı kart, Nwakaeme'nin görmediği, Uğurcan'ın evet, evet.
Çok sinirli bir hakem. Bak daha neler. Nwakaeme'nin itirazından başlayalım. Nwakaeme en beğendiğim oyunculardan biri.
Dirsek yedi Nwakaeme'den, araya girdi.
Ama 2 kere 2 de 4. Nwakaeme'nin itirazı sarı kart ister. Aa, bir de ondan sonra hadi ona vermedin. Ondan sonra öyle ya da böyle bugün pazobant kolunda yoktu ama Fenerbahçe kaptanı Gustavo.
Gustavo.
Ya bir kaptan, her takım kaptanı hakeme gidip konuşma hakkı vardır. Ayarını aşmadan. Gustavo'yu da karakter olarak tanıyoruz hepimiz, değil mi? Öyle agresifliğin içinde olmaz, abartmaz.
Abartmaz ha.
Ya gidip konuşur. Şöyle eli arkada konuşurken sarı yiyince ya burada da şimdi bir kötü niyet var diyorsun. Nwakaeme daha sertini yaptı, vermedi. Ondan sonra ya Mesut'un bir faali var. Sarı'nın babası yani. Gerçekten yani. Gidiyor direkt vuruyor. Hata kesti arkadan. Kime vurdu hatırlamıyorum. Yusuf Sarı olabilir. Ya da Abdülkadir. Tam hatırlamıyorum. Arkadaşlar bilir. Net sarı. Valencia'nın pozisyonu var sarı. Bak Edgar ilk yarı 3-4 tane faul yaptı. Üçünü toplasam bir sarı eder. Sarısız bitirdi.
Sence bu hakem genç mi?
İkinci yarı yedi. Hakem kötü niyetliydi diye düşünüyorum. Benim de hiç sevmediğim bu hayatta kibirli, egolu tarz insanlardır. Ben bugün hakemi çok kibirli, egolu, kahraman benim, yöneten benim havasında gördüm tavırlarından dolayı. Ve bu tavırlarda da hakikaten Fenerbahçeli futbolculara daha sertti. Ben böyle bir maç izledim.
Nihat
Hakemlerimiz biraz sakin olsun ya. Bu kadar kahraman olma isteği nedir? Kahraman, iyi kahraman olun, maçı iyi yönetin. Burada diyelim ki 95 dakika muhteşem maçı yönetti. Ya biz sizi konuşuyoruz, hep kötü kahraman olarak konuşuyoruz.
sen mi verdin o
Kahraman futbolcular bırakın, 23 dakika bir maç izledim var ya, Allah'ım ne güzel maç oluyor dedim. Allah çarpsın ya izlerken. Ne güzel maç oluyor ya, not alıyorum. Notu bıraktım ya o dakikadan sonra. Bak o dakikadan sonra notu bıraktım. Hakem yüzünden bıraktım. Ne güzel futbol konuşacaktık. Muhteşem taktik, düşünceler var. Ona göre seçilen oyuncular var. Bak Ayhan Hoca Serdar Dursun konusundan bence girecek ki
hamleler var.
Evet, dün akşamdan.
çok haklı konuş. Ya çok detay var. Abdullah Hoca'nın orta sahada Siopis yerine Abdülkadir Ömür seçimi, Gervinho'su ön tarafta Djaniny seçimi, bunların hepsinin bir açıklaması var, nedeni var, sebebi var.
Djaniny oynatması.
Biz hakem başladık, yarım saat konuştuk. Normal. Konuşmasak, ben futbolu konuşsam bana diyecekler ki ya Nihat sen ne yani, hakem neler yaptı, ne futbolu diyecekler, onu da biliyorum.
Serhat Akın'dan sert ifadeler. Fenerbahçe'nin sahadan çekilmesi lazımdı. Süper Lig'in 9. haftasında oynanan Trabzonspor-Fenerbahçe maçının ardından eski futbolculardan Serhat Akın, hakem Ali Şansalan'ın kararlarını eleştirdi. Serhat Akın, Fenerbahçe'nin sahadan çekilmesi lazımdı şeklinde yorumda bulundu.
Eski futbolcunun paylaşımında Türkiye'de futbolu bitirdiler, yazık, çok yazık ifadeleri de yer aldı. İşte Serhat Akın'ın tüm sözleri. Bunun gibi hakemler olduğu süre futbol seyredilmez, yazıklar olsun. Nwakaeme içinden geçti hakemin, kart vermedi. İki hamlede Kim Min-jae atıldı. Nwakaeme kaptan değil, içinden geçti hakemin. Gustavo kaptan değil, direkt sert yapıp sarı gösteriyor. Eğer bu hakem art niyetli değilse ben bir şey bilmiyorum. Bu hakemin devam etmesine izin verenlere de yazıklar olsun. Ben olsam çekerim takımı, yazıklar olsun, ben bu kadar boş bir hakem görmedim. Türkiye'de futbolu bitirdiler, yazık, çok yazık dedi. Fenerbahçe kafilesini Sabiha Gökçen Havalimanı'nda taraftarı karşıladı. Süper Lig'de haftanın maçında Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor'u 3-1 kaybederek liderliği Bordo Mavililere verdi. Karşılaşmanın ardından Sarı Lacivertli cephede maçın hakemi Ali Şansalan'a büyük tepki gösterilirken Başkan Ali Koç taraftarı Sabiha Gökçen Havalimanı'na takımı karşılamaya çağırdı. Fenerbahçe sosyal medya hesabından yapılan bu gece hakem eliyle yapılan haksızlıklara tepki olarak Fenerbahçe'mizi karşılamaya gidecek büyük taraftarımızın dikkatine takımımız 00.15'te Sabiha Gökçen Havalimanı'nda olacaktır paylaşımı sonrası binlerce taraftar Sabiha Gökçen Havalimanı'nı hınca hınç doldurdu. Tümer Metin'den Pereira'ya dikkat çeken Jose Sosa sorusu. Ünlü yorumcu Tümer Metin, Trabzonspor'un sahasında Fenerbahçe'yi 3-1 mağlup ederek liderliğe yükseldiği mücadelenin ardından değerlendirmelerde bulundu. Tümer Metin, Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira'nın sahaya sürdüğü 11 ve Jose Sosa kararına tepki gösterdi. İşte o sözler. Sezon başından beri muhafazakar tutumunu sergiliyor Pereira. Kararlı gidiyor, tamam anladım. Şunu da sormamız gerekiyor o zaman. Crespo Gustavo ikilisi niye Sosa Gustavo değil? Solda Rossi ile başlayacağına neden Pelkas değil? İkinci golü yiyince sahaya atıyorsun ama başta neden sahada dediler. Hocalar tarafından düşünmeye adet edindik. Onlar da biz burada oturup eleştiriyoruz, ona kızıyorlar. Antrenman değerlerini bilmiyorsun diyorlar. Onlar gibi düşünmeye çalıştığımızı söylüyorum. Zaten o muhafazakar tavırdan vazgeçme işini eleştiriyoruz. O yüzden diyoruz ki o zaman Tisserand'ı neden almadın? 3 stoper devam etmedin. Her ne kadar tartışılan hakem kararları olsa da Pereira'nın da kafa yorması gereken yerler olduğunu 9 hafta tamamlanmışken söylemek istiyorum dedi. Trabzonspor Fenerbahçe maçı sonrası Vitor Pereira'dan hakem tepkisi. Süper Lig'in 9. haftasında Fenerbahçe deplasmanda Trabzonspor'a 3-1 mağlup oldu ve liderliği rakibine kaptırdı. Maçın ardından açıklamalarda bulunan Fenerbahçe Teknik Direktörü Vitor Pereira hakeme tepki gösterdi. İşte o açıklamalar. Aslında maç 11-11 iken maçta biz üstündük, biz daha ağır basıyorduk. Hakemin kararından sonra 10 kişi olmak bizi zorladı. Savunmada iyiydik aslında ama hücum yapmakta zorlandık. Hakemin verdiği diğer karardan dolayı ise maçı kaybettik. Bundan sonra daha fazla çalışıp verdiğimiz liderliği geri alacağız dedi.
Ben başkandan önce taraftarım. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç açıklamalarda bulundu. Hakem hatalarının tamamen sistemsel bir sorunun sonucu olduğuna vurgu yapan Koç, bu böyle devam edemez. Geçen sezon Konyaspor maçında da hakkımız yenmişti ve sesimizi çıkarmadık. Yine aynı hakem. 11-11 bu maçı kaybetmememiz, 3 puanı kaybetmemiz imkansıza yakındı. Çok motive hazırdık. 23 dakika gördünüz. Başka liglerde oynatılan bir pozisyonu burada büyük şevkle sarı kart vermesi, sahadaki vücut lisanı, bizim oyuncularımıza olan yaklaşım tarzı ile rakibimize olan yaklaşımı insana çok şey sorgulattırıyor. Maçtan sonra özetleri de izleyebildik. Maçtan sonra olup bitenleri de takip ettikten sonra bu daha netleşiyor. Valencia'ya çizgide bir hareket var. Sarı kart verse olay yatışacak. İki oyuncu birbirine giriyor ve iki sarı kart çıkıyor. 23. dakikadan sonra maç bitti. Maç 10'a 12'ye dönüştü. Biz Fenerbahçe olarak hakkımızı korumak zorundayız. Bu camia hakkını korumayı iyi bilir. En çok hakkı yenen kulüp olarak en çok faydayı biz sağlayacağız. 100 milyar TL'ye yakın bahis oynanıyor. Bununla alakası var mı sonuna kadar araştırılmalı. FETÖ hala bu işin içinde mi? En derin noktasına kadar bakılmalı. Fenerbahçe taraftarı gece buraya geliyorsa bizler 3 Temmuz'daki ruh haline dönüp kendi hakkımızı kendimiz korumak zorundayız diyorsak burada büyük bir sıkıntı var. Benim gibi sakin ve yapıcı bir adam, futbolun çıkarları için mücadele eden bir insan bu noktaya geliyorsa bunun dibine inilmesi lazım. Federasyon başkanı demiyorum, MHK başkanı demiyorum. Sistemin kendini keşfederek icat etmesi lazım açıklamalarında bulundu. Ceza hak edecek bir şey yapmadığını da sözlerine ekleyen Ali Koç, Trabzon'da da söyledim. Er ya da geç olacak. Bunlar şimdi Ali Koç'a nasıl ceza veririz diye düşünüyordur. Cezayı hak edecek de bir şey demedim. Saygısızlık da etmedim. Hakaret de etmedim. Durum tespiti yapıyorum. Federasyon bu işi çözmek istiyorsa ki arkadaşlarımızın federasyonun yaptığı görüşmelerde çok olumlu anlamda irade gösterdikleri söyleniyor. Yöntem çok kolay diye konuştu. Ali Koç sözlerini şöyle noktaladı. Ben başkandan önce taraftarım. Biz ne yaparsak beraber yapacağız. Beraber kazanıp beraber kaybedeceğiz. Çimcisinden futbolcusuna, Arda Güler'inden Gustavo'suna, Mesut Özil'inden Ali Koç'una, taraftarlara. Buramıza kadar geldi. Bazı spor yorumcuları var. Bazıları sahip çıkıyor. Bazıları hakkımızın yenildiği hafta hiçbir şey söylemiyorlar. Sezon bitince en çok Fenerbahçe zarar gördü diyorlar. Ama maçlar oynanırken ses çıkartmıyorlar. Dolayısıyla artık külahları değiştirmenin zamanı geldi. Bakalım hayırlısıyla ne olacak dedi.